Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin iklimi yedinci testimizde devam ediyoruz. Yeryüzünde yalnızca belli alanlarda kalmış, nesli tükenmekte olan bitkilere biz endemik bitki diyoruz. Endemik bitkiler bakıldığında Türkiye'de bulunan bitkilerin üçte biri endemik özellik taşıyorlar ve Türkiye endemik tür bakımından oldukça zengin bir ülke. Buna göre verilen karşılaştırmalar ya da yerlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. İspir meşesi Kastamonu Yozgat çevresinde var. Kasnak meşesi Göller yöresi ve çevresinde var. Istranca meşesi Samsun yöresinde değil. Bunun Zonguldak olması gerekiyor arkadaşlar. Zonguldak ve çevresinde Yenice özellikle bu alanda görüldüğü yerler arasında dikkate alınabilir. Sığla ağacı özellikle Muğla ve çevresinde dikkate alınıyor. Datça hurması da e, Teke ve Datça yarımadalarının olduğu kısımda dikkate alınabilir. Evet, ikinci sorumuzda özellikle ilkbaharda yağışlarla yeşeren, daha sonra yazın kuraklıkla birlikte sararan ot topluluklarından bahsetmiş. Tabi bu bahsedilen ot topluluğu arkadaşlar bozkır bitki örtüsü ya da step bitki örtüsü. Bozkır bitki örtüsünü biz ılıman karasal iklimde görüyoruz. O yüzden ılıman karasal iklim olan Konya doğru cevabımız olacaktır. İzmir'de Akdeniz iklimi, Adana'da Akdeniz iklimi, Zonguldak ve Rize'de Karadeniz iklimi görüldüğü için bu alanlarda biz bu bitki örtüsünü göremiyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, üçüncü soruda delta ovalarında, ki delta biliyorsunuz akarsuların getirdiği alüvyonları denizin içinde biriktirmesiyle oluşmuş ovalardır. Bu alanlarda özellikle alüvyal toprakların daha yaygın olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, dördüncü sorumuzda verilen alanlar arasında Türkiye'de endemik tür çeşitliliğinin daha fazla olduğunu söylemiş. Endemik bitkiyi daha önceki sorularımızda tanımlamıştık. Dünyada sadece belli alanlarda kalmıştı. Türkiye'de en çok bulunduğu yer Teke Taşeli Yarımadaları. Ama bunun yanında verilen şıklar arasında Muğla'yı özellikle Menteşe yöresine dikkate almak mümkün. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır dördüncü sorumuzda.
Beşinci soruda delta ovalarında yaygın olarak görülen alüvyal topraklardan bahsetmiş. Yıkanma ve birikmenin çok fazla olmadığını söylemiş. Bir kısmında Bafra ve Çarşamba deltalarını görüyoruz. Üçte özellikle Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ovası, alüvyon bakımından oldukça zengin. Silifke yine üçüncü taralı alanda. Antalya'da delta ovamız söz konusu değil. dört numarada özellikle Trakya kısmını vermiş. Verildiği alandan çok büyük bir deltadan bahsetmek mümkün değil. O yüzden bir ve üçte deltalar olduğu için doğru cevabımız B şıkkı olarak dikkate alınabilir. Evet, altıncı sorumuzda sığla ağacından bahsetmiş. Endemik olarak en önemli türlerden birisi Türkiye'de. Özellikle Muğla ve çevresinde, Köyceğiz ve çevresinde dikkate aldığımız bir endemik tür. O yüzden bu sorumuzda doğru cevap E şıkkıdır. Evet, yedinci sorumuzda zonal topraklar grubunda yer almaz demiş. Şimdi podzoller özellikle iğne yapraklı ormanların olduğu yerlerde soğuk ve nemli iklim bölgelerinde görülen zonal topraklardır. Terrarosalar kalkerli araziler üzerinde Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda bulunan kırmızı topraklardır. Alüvyal topraklar akarsu tarafından taşındığı için azonal toprak grubunda değerlendirilebilir. Çernezyomlar kara toprak dünyanın en verimli zonal toprağıdır. Kahverengi renkli steplerde yine kurak alanlarda görülen özellikle e, bozkır bitki örtüsü altında gelişen toprak türü zonal bir topraktır. Yedinci sorumuza doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soruda haritada koyu renkle taranarak gösterilen yörelerin hangisinde sarıçam, köknar gibi ağaç türlerini görmek mümkündür demiş. Bilgi sorusu olarak dikkate aldığımızda doğru cevabın iki yani B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruda Fırat ve Dicle nehirleri kaynağını Türkiye'den alarak Basra Körfezi'nde dökülmekte ve bu kısma gidene kadar Suriye ve Irak gibi ülkelerden geçmektedir. Buna göre hangisinin sonucuna ulaşabiliriz? Ki bu akarsular özellikle birden fazla ülkeyi ilgilendirdiği için zaman zaman ortak kullanımdan kaynaklı bazı sorunlara sebep olabilmektedir. Örneğin biz Fırat ve Dicle üzerindeki baraj kapaklarını kapatınca bu iki ülkeye bu akarsular yardımıyla su gitmez ve ülkeler arası bazı anlaşmazlıklar çıkabilir. O yüzden bu soruda doğru cevabımızı C şıkkı olarak aldık. onuncu soruda bir boşluk bırakılmış ve zonal topraklardan biri olmaması konusunda bizim dikkate almamız gerekiyor. Podzol zonal topraktı. Terrarosa zonal topraktı ama alüvyal topraklar biliyorsunuz taşınmış olduğu için azonal toprak tipiydi. Erzurum'daki çernozyomlar zonal, kahverengi renkli step toprakları zonal olarak değerlendiriyor. O yüzden onuncu soruda doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu şekilde bu testimize dikkate almış olduk arkadaşlar.